Hayal. Annen hala kapının önünde oturuyor. İçeriye alalım mı artık? Biraz konuşsan annenle.
Hayır. Eğer onu içeri alırsam bu evden kaçarım. Onu görmek istemiyorum.
Kız deme öyle, aşk olsun. Annen o senin. Seni ne kadar çok sevdiğini ben biliyorum.
İstemiyorum.
Hayal.
Neva sen ne yaptın?
Ne yaptın Ferhat?
Sen o adamla nasıl evlenirsin Neva? Böyle bir şeyi niye yaptın?
Şimdi sırası mı bunun? Ne halde olduğumu görmüyor musun?
Ben senin ne halde olduğunu çok iyi görüyorum. Peki sen görebiliyor musun? Kimin yüzünden bu haldesin Neva? Hiç düşündün mü?
Ferhat lütfen.
Sen kendine itiraf edemiyorsan ben sana söyleyeyim. Alp denen o adam yüzünden bu haldesin sen.
Bak Ferhat. Benim için yaptıklarının farkındayım. Beni önemsediğin için yapıyorsun ama haddini aşıyorsun.
Ben haddimi aşıyorum öyle mi? Ben haddimi aşıyorum öyle mi? Göz göre göre sen o züppenin evine giriyorsun ama ben haddimi aşıyorum öyle mi?
Yeter! Yeter Ferhat! Sana ne? Sana ne ya? Alp'ten benden sana ne?
Ama ben biliyordum. Ben biliyordum. Ben sana söyledim. Ben defalarca söyledim sana o adamdan uzak durman için uyardım seni. Para yüzünden değil mi? Ha? Allah kahretsin para yüzünden değil mi? O adama olan borcunu o ödedi değil mi? O yüzden evlendin onunla. Neva bana bak, seni zorladıysa. Eğer seni zorladıysa.
Yeter artık.
Yalvarırım. Yalvarırım bana doğruyu söyle. Sen o adamla para için mi evlendin?
Sus, lütfen sus.
Ben sana söyledim. Bu adamlar karşılıksız iş yapmaz dedim. Sen kalkıyorsun para için o adamla...
Ağzını topla Ferhat. Ağzını topla.
Neva beni zorladı de. Yalvarıyorum bak, mecbur kaldım de. O adama aşık falan değilim de Neva.
Sen kimsin lan? Ha? Sen kimsin benim karımdan hesap soruyorsun? Ha?
Nasıl ikna ettiğini söyleyeceksin lan bana. Neva'yı nasıl ikna ettiğini bana söyleyeceksin.
Ay.
Ben sana hesap mı vereceğim lan? Ha? Çekil git şuradan!
Yeter.
Ulan bana bak. Benim restoranımda artık işim bitti. Duydun mu beni? Neva'dan da bundan sonra uzak duracaksın.
Ulan restoranını da seni de şimdi.
Yeter. Yeter, ne yapıyorsunuz siz? Alp ne yapıyorsun sen?
Seni koruyorum.
Yapma. Koruma beni. Benim korumaya ihtiyacım yok. Yalvarırım artık benim için bir şey yapmayın. Siz benim neyle uğraştığımın farkında mısınız? Ben kızımın güvenini kaybettim.
Ona yalan söyledim. Ben kızıma senin yüzünden yalan söyledim. Benim daha fazla dayanacak gücüm kalmadı.
Neva ben seni korumak için. Sen incinme diye.
Beni sen incittin Alp.
Ben...
Git buradan. Yanılmışım. Çok yanılmışım. Seni dostum sanmıştım. İyi niyetine güvenmiştim. Ne kadar aptalım.
Neva ben senin yanındayım. Ben senin dostunum.
İnsan dostu için bu kadar kötü şeyler düşünmez Ferhat.
Bir dakika, bir dakika. Konuşalım lütfen. Öyle gitme.
Konuşacak bir şeyimiz kalmadı artık. Sen de git buradan.
Ben hiçbir yere gitmiyorum. Ben sadece seni...
Sadece, ne sadece? Seni artık görmek istemiyorum.